Cristiano Ronaldo Galatasaray'a mı gelecek ya da böyle bir şeyin olması mümkün müdür? Gelin hep beraber bu söylentilere son noktayı koyalım. İki gün önce sosyal medyada bir anda bomba gibi patlayan bu olay sonrasında sarı kırmızılı taraftarlar bir anda heyecanlanmaya başladı. Teorik olarak Ronaldo'nun Galatasaray'a transfer olacağını düşünen insanların sayısı da epey bir fazlaydı. Önce gazetelerin bu transfer hakkında neler dediklerini bir okuyalım. Fanatik'in haberini sizlere aktarıyorum. Galatasaray, Manchester United ile yollarını ayırmak isteyen Cristiano Ronaldo ile temasa geçti. Portekiz Yıldız'ın cevabı bambaşka oldu şeklinde bir haber paylaşmışlar. Devamına bakalım. Özellikle son 24 saatte Galatasaray'ın kulüp arayan Cristiano Ronaldo'yu istediği iddiaları sosyal medyaya yayıldı. Galatasaray muhabirimiz Ali Naci Küçük konuyla ilgili bilgiye ulaştı. Buna göre sarı kırmızılı yönetim son olarak Manchester United ile yollarını ayırmayı planlayan Cristiano Ronaldo ile temasa geçti. Galatasaray idarecileri görüşme sağladığı Portekiz Yıldız'a şartlarını sordu. Ronaldo ise Galatasaray'a teşekkür ederek Galatasaray büyük bir kulüp ama Şampiyonlar Ligi'nde olmayan bir takıma gitmem diyerek yanıt verdi. Güzel yanıt vermiş, vay be, helal Ronaldo'ya. Neyse devam edelim. Portekiz Yıldız'ın gün içerisinde sarı kırmızılı bir taraftarın sosyal medyadan yaptığı paylaşım beğenmesi dikkat çekmişti. 37 yaşındaki süperstar Galatasaraylı bir taraftarın Come to Galatasaray yorumunu sosyal medya hesabından beğenmişti. Portekiz Yıldız'ın bu hareketi sosyal medyada büyük beğeni alırken binlerce sarı kırmızı taraftarlar tarafından paylaşılmıştı şeklinde habere nokta koyulmuş. Diğer haber sitelerine de baktığımızda haberlerin %90'ının aynı olduğunu gördüm. Şimdi teorik olarak bu olayın mümkün olabilmesi için Galatasaray'ın ilk olarak Şampiyonlar Ligi'ne direkt olarak katılması gerekmekteydi. Yani Ronaldo'nun Manchester United'dan ayrılma sebebi para, kadro vesaire değil, takımın Şampiyonlar Ligi'nde olmamasıdır. Akıl var, mantık var. Bu etken bile ortalıkta yokken Ronaldo'nun transferine ihtimal vermek bile gerçekten çok garip. Neyse, diğer bir etmen ise Galatasaray'ın Ronaldo'ya vereceği maaş. Hadi diyelim Ronaldo'yu Manu'dan beleşe aldın. TFF'nin belirlediği harcama limiti denen bir olay var. Zaten kadronda yüklü maaş alan bir sürü oyuncu var. Ronaldo'ya da gel yıllık 5 milyon euroya oyna mı diyeceksin? Ronaldo'nun zaten Manu'dan aldığı yıllık para net olarak 30 milyon euro. Ronaldo bildiğiniz gibi bu sene Arabistan'dan da gelen yıllık 250 milyon euroluk teklifi de reddetmişti. Bunları da bir kenara bırakıyorum. Ronaldo zaten Messi ile bildiğiniz gibi yıllardır bir yarış içerisinde, adeta bir sidik yarışı. Messi PSG'de oynarken Ronaldo kalkıp Süper Lig'de mi boy gösterecekti? Ya bir de işin tuhaf yanı, Twitter'a girdiğimde bir muhabirin Galatasaray ve Ronaldo anlaşamadı diye attığı tweet'i gördüm. Yani her geçen gün garip bir yere doğru gidiyoruz. Neyse hadi ben haberi vereyim. Ronaldo Galatasaray'da.